Ve zikurullâhe ketîran. Allah'ı çokça zikredin. Yeryüzüne dağılacaksınız helal rızık için ama bol zikredin Allah'ı. Leallekum tuflihun, ki hepiniz kurtuluşa eresiniz, felaha eresiniz. Diyor Allah Teala ikinci ayette. Üçüncü ayeti de okuyayım hem kapatayım kardeşler. Durum böyleyken onlar bir ticaret veya bir oyun eğlence gördükleri zaman hemen dağılıp ona koştular ve seni ayakta bıraktılar. Üçüncü ayette Allah Teala Hazretleri Muhammed Aleyhisselam'a hitaben bir şey söylüyor. Cuma bu kadar önemli, bu kadar değerliyken, sen hutbede insanlara cuma vaazını veriyorken, Allah'ın kendilerine bahşettiği nimetleri onlara anlatıyorken, onlar seni cuma vaazı esnasında, cuma hutbesi esnasında ayakta bıraktılar, mescidi terk ettiler. Ne oldu kardeşler? Medine'de kıtlık var. Birkaç yıl Medine'de ciddi bir kıtlık oldu. Bir süre kervanlar gelmedi, gıda getiremediler. Kervanlar geldiği zaman adet neydi? Deflerle, müzik aletleriyle, oyun, eğlenceyle kervanların gelişini kutlardı Medine ahalisi. Kervanlar geldi, hadi herkes alışverişe çıksın, evinin ihtiyaçlarını gidersinler diye. Tam da cuma vaktine, cuma namazı esnasında kervanlar gelince, dışarıdan müzik sesleri, def sesleri gelince mescidin yarısı, Muhammed Aleyhisselam'ın hitap ettiği sahabelerin yarısı namazı bıraktılar. Cuma namazında düşünebiliyor musunuz? Daha farz kılınmamış. İmamların imamı Muhammed Aleyhisselam hutbede vaaz veriyor. Cuma farzı kamet getirilmemiş, daha farzı kıldırmamış. Dışarıdan müzik sesleri geliyor. Kervan geldi. Dışarıdan birisi bağırıyor. Kervan geldi. Aç olan, gıda almak isteyen kim varsa gelsin. Mescidin yarısı boşalıyor kardeşler. Allah Teala diyor ki onlar seni ayakta bıraktılar. Mescidin yarısı kim? Müfessirler diyor ki İslam henüz kalbine inmemiş, yeni Müslüman olmuş sahabe. Muhacir ve ensardan yeni Müslüman olmuşlar. Mescidi terk ettiler. Bunlar mescidin yarısı. Bazı rivayetlerde mescitte sadece 12 kişi kaldı diyor. Mescidin tamamı dışarıya çıkmış. O kadar büyük bir açlık var ki, kıtlık var ki hemen alışverişe çıkmışlar. Allah'ımız devam etti. De ki Allah'ın yanında bulunan eğlence ve ticaretten daha hayırlıdır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Kardeşler, Allah'ın yanında bulunan ne? Camide, mescitte Allah'a ibadet ediyorsan bu Allah'ın yanındakine talibim demektir. Allah'ın yanındaki ebedi bir hayat. Hastalığın olmayacağı, herhangi bir şeyi elde etmek istediğimiz zaman çalışmak zorunda olmadığımız bir hayat. Cennet. Zaten çalışma yeri dünya. Orada çalışmak zorunda değilsin. Orada herhangi bir şeyi istersin ve Allah ol der ve o karşına geliverir.
Böyle bir hayat Allah'ın yanındakiler sizin dünyadaki peşinde koşturduğunuz nimetlerden çok daha hayırlıdır diye Allah Teala ayetleri bu şekilde bitiriyor. Mevla Teala bu bizim ümmete cuma namazının değerini hatırlatsın. Camilerin dörtte biri boşaldı kardeşler. O camilerde yer olmadığından dolayı pandemiden önce camilerin dışına sedirler sererlerdi, halılar sererlerdi, hasırlar sererlerdi. İnsanlar camilerin dışında namaz kılarlardı. Şimdi camiler zar zor doluyor, bazı camiler dörtte üçü doluyor, dörtte biri boş kalıyor. Cuma namazlarında Allah rızası için farza kalktığınız zaman bir arkaya dönün bakın. Şaşkınlık verici. Pandemide bu millete ne oldu? Ki cuma vakitlerinde cuma namazlarını doldurmuyorlar. Allah bu insanlığı, bu Muhammed ümmetini asliyetine döndürsün. Dinsizlik rüzgarından bizi kurtarsın. Amin ya mu'in. Allah hepinizden razı olsun kardeşler.